Götürecekler. Biz bunun farkındayız.
Efendim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın C H P Genel Başkanlığı seçimlerine yönelik e, şaibeli çıkışı geldi. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da e, size C H P yönetimine seslendi. Açıklama yapılmalı ifadesini kullandı. Bir açıklama yapmak ister misiniz?
Arkadaşlar, Sayın Erdoğan'ın bir siyasi partinin içini karıştırmak için söylediği sözlere yanıt vermeye kalksak, e ben on dört yıldır Sayın Erdoğan bundan önceki kurultayımıza da Sayın Kemal Bey'in geldiği kurultaya olmadık şeyler söylüyordu. Şöyle geldiniz, böyle geldiniz. Bir gün cevap verdik mi? Kemal Bey buna bir gün cevap verdi mi? Buna cevap mı verilir? Ben Sayın Erdoğan'ın böyle bir sorusunu hani duyduğumu, buna zaman harcadığımı söylesem bu Atatürk'ün kurduğu partinin dünden bugüne emek vermişlerinin emeklerine ve bugün bir milyon altı yüz bin üyesine ayıp etmiş olurum.